Hepinize selamlar, sevgiler arkadaşlar. Bugün yeni bir haftaya başladık. E, haftanın başında ayı ve boğa terimleriyle alakalı bir video çekmek istedim. Ne zamandır aklımda vardı. Gerek hem ayı ve boğanın dinamiklerini e, tam bilmeyen arkadaşlar var, hiç bilmeyen arkadaşlar var. Öte yandan da her videomun altına bir ay önce ayı dedin, e, şu anda boğa diyorsun. Bir iki hafta önce boğa dedin, şu an ayı diyorsun. Ayı demiştin, boğa diyorsun. Boğa demiştin, ayı diyorsun. Boğayı alıyorsun, ayıyı seviyorsun falan. Ee, yani bu yorumlara da aslında bir cevap da vermek istiyorum. Yani e, bunların aslında bir sebebi var. Çok sık boğa ve ayı terimlerini kullanmamın bir sebebi var. Boğa ve ayı terimlerini öncelikle anlamamız gerekiyor diye düşünüyorum. Boğa dediğimiz şey değil bizim piyasamızda, bütün piyasalarda yükselişin ağırlıklı olduğu dönemi temsil eder. Yani piyasalarda yükseliş varsa bu gerek Bitcoin rallisi olabilir, gerek işte altcoin'lerin hepsinin yükseldiği dönem olabilir. E, gerekse diğer geleneksel piyasalardaki belli hisselerin e, yükseldiği döneme boğa sezonu, boğa dönemi, boğa yükselişi deniyor. Bunun da tam tersi düşüşün ağırlıklı bastığı dönemlere de ayı sezonu deniyor. Şimdi bunun belli bir süresi yok arkadaşlar. Hani üç ay sürecek, beş ay sürecek, bir yıl sürecek, iki, iki yıl sürecek, böyle bir şey yok. E, mesela biz iki bin on yedide bir boğa yaşadık. Bu boğada her şey on x yaptı, elli x yapan da oldu, yüz x yapan da oldu. Bu bir boğa sezonu mudur? Boğa sezonudur. Ee, peki iki bin on sekiz Mart ayında biz yirmi beş günlük bir boğa sezonu yaşadık ve her şey yaklaşık iki x üç x kadar yükseldi. E peki o neydi? O da bir boğa sezonuydu ama mini bir boğa sezonuydu. Yani dolayısıyla boğa ve ayı aslında bizim sürekli mücadele ettiğimiz, kovaladığımız birer sembol. Ee, şimdi nasıl trendler konusunda minör ve majör trendler var biliyorsunuz. Bunları hem, hem benim videomda hem Udemy eğitiminde hem de zaten bilen arkadaşlar minör ve majör trendleri biliyorlar. E, majör trendler ana trend anlamına geliyor. Yani büyük resimde baktığımızdaki grafiğin yönü. Şimdi ana yönümüz e, yükselişse, bullsa, boğa gidiyorsa e, bunun zaman dilimleri içerisinde bir de minör daha ufak zaman dilimlerinde düşüş trendleri gerçekleşebiliyor. Şimdi e, ben bir ay önce bir ayı tişörtü giyip düşüş olabilir diye bir video çektim. E, o zamanlar Bitcoin on bir bin yedi yüz civarındaydı. E, ondan sonra bir yaklaşık yirmi beş gün, yirmi gün e, çoğu alt, işte bazıları yüzde elli düştü, bazıları yüzde yetmiş düştü, bazıları yüzde otuz düştü. Bitcoin'de çok büyük bir düşüş olmadı ama markette genel olarak çok büyük bir düşüş baskısı hakimdi. E ne oldu? yirmi günlük, yirmi beş günlük biz bir mini ayı geçirdik ve ardından ben yükseliş ve dönüş yaklaşıyor diye bir video çektim ve piyasalar biraz yükselmeye başladı. Şu anda da tam ortadayız aslında. Bitcoin için on bir bin iki yüz seviyesinin önemine dikkat çekmiştim. E, şu an on bir bin iki yüz seviyesi geçildi ancak on bir bin iki yüz elli civarlarında şu anda e, gözüküyor. Hatta ben şöyle kısaca bir e, grafiği de göstereyim ne olmuş ne bitmiş. Bakın gördüğünüz gibi Bitcoin şu anda bu zorlu on bir bin iki yüz çizgisinin üzerinde e, ve şuradaki on bir bin beş yüz direncine çarptı ve e, buralarda tutunmaya çalışıyor. on bir bin iki yüzün altında Kapanış yapmadığı sürece ben e, şu anda yönümüzün yukarı olduğunu düşünüyorum. Çünkü bu fiyat aralığı, bakın uzun süredir bahsettiğimiz bu fiyat aralığı e, bullish bir yapıya sahip. Yani hani e, şu bölgelerin üzerine atarsa daha güzel olacak ama e, şu anda bulunduğu bölge hani çok düşüşe meyilli bir bölge değil. E, fiyat henüz aşağıya da yukarı çıkmadıkça e, yeni bir yorum yapmaya uygun olmadığını düşünüyorum. E, Bitcoin analizini de araya sıkıştırdık. E, genel olarak nerede kalmıştık? E, bu dönemler bir ay sürebilir, yirmi gün sürebilir, yirmi beş gün sürebilir. Eğer biz e, trade ediyorsak, yani çünkü buradaki herkes uzun vade yatırımcı değil. Benim gibi ya da e, piyasadaki birçok insan gibi e, dönemsel olarak fiyat hareketlerini yakalayıp para kazanmaya çalışan, trade eden, scalping yapan bir sürü arkadaşımız var. E, dolayısıyla da e, bir boğanın uzun sürmesi ya da bir ayının uzun sürmesi gerekmiyor. E, fiyat hareketinde, grafikte, minor trendde, minor dilimde bir e, düşüş dönemi hakimdir ve her şey düşer, bu bir ayı dönemidir. Yani tabii ki üç günlük düşüş ayı denmez, üç yüz dolarlık düşüş ayı denmez ama marketin genelinde belli bir süre düşüş yaşanıyorsa bu bir ayıdır. Ama minik ayıdır, ama büyük ayıdır, çok fark etmez. E, ben bu e, dönemleri ayı ve boğa olarak sürekli ayırıyorum. E, diyorum ki yönümüz aşağı, diyorum ki yönümüz yukarı. E, tamamen trend bazlı bir stratejidir aslında. Yükselen trende boğa, düşen trende de ayı diyoruz özetle. E, dolayısıyla da bu ayı ve boğa terimleriyle alakalı işte dönemsel yükseliş ve düşüşlerde lütfen bana artık hani on gün önce ayı dedin, şu an boğa diyorsun e, deme. Hani ben çünkü ayı derim, her şey yükselir, beni eleştirebilirsin, e, yanılabilirim, e, yanıldığım da çok oluyor, e, olmuyor değil. E, ama hani piyasa on beş yirmi gün düşmüştür ve ardından hani e, boğa etkisini, ayı etkisini kaybetti, boğa dönemine giriyoruz ya da yükseliş dönemine giriyoruz dendiği zaman da on gün önce ayı diyordun. Hani deme onu, demenin bir mantığı yok. Çünkü zaten düşüş yaşanmış ve ardından dönüş zamanının yaklaştığını belirtmişim. E, bu inanın ki bir sistem değil. Tabii ki sistem de ediyorum yani. Hani görünce yorumları bir ya diyorum hani düşeceğiz demişiz, düşmüş, işte dönüyor gibiyiz demişim, dönmüş. Hani lan daha ne yorum yapıyorsun, daha e, taşlıyorsun diyor insan ama konumuz gerçekten o değil yani, sitem etmiyorum. E, ayı ve boğa kavramlarını neden iyi anlamalıyız? E, bunun bir kuralı kaidesi yok arkadaşlar. Yani giyersin ayı postunu, Bitcoin yardırır aşağı on bir binden dokuz binlere, dersin ki beş binlere gideceğiz, altı binlere gideceğiz. Öyle beklersin ayı şekilde. E, sonra piyasa bir döner kalırsın. Anlatabiliyor muyum? Yani burada senin dikkat etme, etmen gereken şey her an trend değişimlerine, yani ayı postunu çıkarıp astronot kıyafetini giyebilmen lazım. Senin çok hızlı şekilde eğer trade ediyorsan, uzun vade yatırımcısı değilsen. Dolayısıyla da boğa ve ayı terimlerinin yükseliş ve düşüşlerin minör trendlerde özellikle çok sık değişebileceğini sakın unutma. Piyasa bir anda çok yükseliş beklentisi içerisindeyken düşebilir, düşüş beklentisi içerisindeyken düşebilir. Neydi genel e, çok kullandığımız bir kalıp? E, borsada e, bir terazi düşünün. Küçük yatırımcı bunun hangi tarafında ağır basıyorsa e, karşı yönde işlem gerçekleşir. Yani sürekli sizin paranızı almaya çalışan, paranıza göz diken bir kan emicinin olduğunu düşünün ve mücadele etmek ve onlar gibi düşünmek zorundasınız. Yani çoğunluk düşüş bekliyorsa yükselebilir, yükseliş bekliyorsa düşebilir. Ayı boğadır, boğa ayıdır. İşte on gün sürer, bir ay sürer, üç ay sürer. Artık boğanın ve ayının keyfine kalmış arkadaşlar. E, haftaya böyle bir video ile başlamak istedim. E, bildiğim ve e, trade'de kullandığım, tecrübe edindiğim böyle deneyimleri ya da terimleri e, yeri geldikçe aktarmaya, anlatmaya da çalışacağım. Umarım faydalı bir video olmuştur. E, izlediğiniz ve vakit ayırdığınız için hepinize çok teşekkür ediyorum. Twitter üzerinden e, Bitcoin analizlerimi olası önemli fiyat hareketleri olduğunda gerçekleştireceğim. Kendinize çok iyi bakıyorsunuz. Paranın altında kalıyorsunuz. Hoşça kalın.